Koçak Hobi TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle kümesimden biraz görsel paylaşayım dedim. Uzun zamandır kümesimden video paylaşmıyordum. Bunlar takımlarımız. İkisi de tepeli. Jumbo kırığıdır ikisi de, şöyle göstereyim. Bunlar da yumurta hazırlığında, bakalım daha hiç yumurtlamadılar. Yumurtalarını dört gözle bekliyoruz. Burada yine abone olmuşsunuzdur artık herhalde. Kızgınlık yumurtası attı maşallah. İlk yavrumuz da çıktı. Bu da Jumbo Latino yavrusu var altında. Tepeli. Bakalım bir tane çıkacak sadece. Bir tane yavruya baktırıyorum. Bu sezon 3. ağız yavruya bakıyor tek başına. Öyle söyleyeyim. Yine burada bir tane albinomuz var. Şöyle göstereyim. Ağır tüyü de. Daha ilk tüyünü yeni atıyor. Bu da Texas Leseving taşıyıcı. İnşallah bir dahaki sezon bununla çalışacağız. Şöyle göstereyim. Daha ilk tüyünü atıyor. Çok ağır. Burada yine bir rainbow'umuz var. Bu erkeğimiz. Daha yeni almıştım hatırlıyorsanız. Daha önce bir videosunu falan yine attım. Şu an yumurtada dişisi. Şöyle göstereyim. 4 yumurta yatıyor maşallah. 4'ü de dolu. Şöyle göstereyim. Dişisi de bu arkadaşlar. Bakalım altlarından nasıl yavrular gelecek. Yine burada bir tepelimiz var. Jumbo kırığı. Tepeyi görüyorsunuz. Dişisi burada. Yumurtlayacak. Daha doğrusu yumurtlamıştı. Rahatsız ettim diye yumurtalarını kırdı attı. İlk yumurtasıydı. Burada yine bir takım çekimiz var. Daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Yumurtlamamışlardı ama şu an yumurtladılar. Bunu da rahatsız ettik. Her zamanki gibi rahat durmadım. Bu da yumurtalarını kırdı. Şu an tekrar bir tane daha yumurtladı. Yine burada bir takım çekimiz var. Dişimiz yumurtlamak üzere. Belki de yumurtlamıştır, öyle söyleyeyim. Dün yuvadan çıkmıyordu. Şimdi yuvasını açmayayım. Şöyle göstereyim. Dişimiz de burada görüyorsunuz. Gayet tepeleri güzel. Şöyle göstereyim. Yine burada bir takım çekimiz var. Beni takip edenler, Facebook üzerinden de takip edenler bilirler. Bunları satılık ilanına koymuştum. Sahiplendiriyordum. Biriyle anlaştık ama bir türlü gelip alamadı. Ve şu an şöyle göstereyim. Dişisi de hemen çıktı zaten. Yumurtladılar arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Şu an 4 tane yumurtası var. Yine burada bir takım rainbow'umuz var. Dişinin beli bayağı düşmüş. Ha bugün yarın yumurtlar, öyle söyleyeyim. Fena bir şekilde düşmüş. Belki de yumurtlamış mı? Bakayım bir.
Yok, yumurtlamamış da ama yumurtlayacak. Cüneyt Gündoğan abimden aldığım Texas taşıyıcılar var bir takım. Şöyle göstereyim. Erkeği burada. Biraz yumurtladı. Şu an 3 yumurtası var. Dişimizi de rahatsız etmeyeyim. Burada da kanaryalarımız var bir takım. Yine burada bir takım yerlimiz var. Mamamızı yiyor, görüyorsunuz. Tam da yerken yakaladık, rahatsız etmeyeyim fazla. Burada yavrularımız var. Daha önceki videolarımızda küçücüklerdi. Allah'ın izniyle bu hafta yeme düşecekler gibi duruyorlar dördü de. Büyüyorlar, dördü de mavi. Yine burada bir takım kromino var. Şöyle göstereyim. Şu an dişisi yumurtaya yatıyor. Kaç yumurtası var bilmiyorum şu an. Hiç bakmıyorum doğru, bayağıdır. 5 yumurtası var, rahatsız etmeyeyim. Burada bir takım jumbomuz var. Dişisi Latinolardan gelme. Onun da kıçı bayağı düşmüş. Büyük bir ihtimal yumurtlayacak. Onu da bekliyoruz dört gözle. Burada Texas taşıyıcıyla Latino jumbomuz var. Dişimiz dışarı çıktı zaten, görüyorsunuz. Erkeğimiz de orada. İlk yumurtaları geldi bu sezon. Şöyle göstereyim. Burada da baba jumbomuz var, erkek. Bunun dişisi vefat etti. O yüzden tek takılıyor şu an. Şöyle göstereyim. Yine şurada bir takım çekimiz var. Dişimiz yumurtlayacak inşallah. Bekliyoruz. Bu kafesimiz boş. Takım yok. Burada yine bir tane tek dişimiz var. 3 yavrumuzu büyütüyor, görüyorsunuz. 3 de Leseving'ler arkadaşlar. Albino Leseving'ler. İkisi erkek, birisi dişi. Tek başına büyütüyor. Erkeği yok. Şöyle bunu da kapatıyorum. Burada da bir takım jumbomuz var. Dişimiz Latino tepeli. Erkeğimiz de taşıyıcı. İlk videomun başındaki ilk kuşumun videosunu gördüm. Tek yavrusu çıkan yumurtaları bunların da arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada da bir erkeğimiz var ama tavan asılı kalmış. <laughs> Öyle göstereyim size. Şöyle duruyor. Burada bir takım çekimiz var yine. Bunlar da yumurta hazırlığında. Şurada bir takım albinomuz var. Erkeği de Efe. Görüyorsunuz, mama yiyorlar şu an. Yakaladık mama yerken. Şurada da yavrularımız var. Ve bir tane bile albino yavru vermediler. Hepsi anasını babasını gördünüz. Ama bir tane albino yavru çıkmadı. Hepsi taşıyıcı oldu. Şöyle göstereyim.
Yine burada bir takım çekimiz var, bayağı ayrı. Bunun ağzında mama var, görüyorsunuz, yavrulara taşıyor. Burada da yavruları var. 3 tane yavrusu var şu an. Şöyle göstereyim. Kapatalım. Genelde kuşlarımız yavrulu. Burada da bu sene aldığım yavrular, bunlar senenin damızlık olarak ayırıyorum. Bu erkek de ağır tüyde. İnşallah vefat etmez. Bayağı yoğun tedavi uyguluyorum şu an ona. Tüyde olduğu için. Burada Lese Japones albinomuz var. Şöyle kaldırayım. Dişisi yeşil. İki tane yavrusu var. İkisi de tepeli maşallah. Yine burada bir takım Japonesimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar da yumurtladı. İlk yumurtaları burada. Daha bugün yumurtlamışlar. Yine burada bir takım erkeğimiz Japones. Dişimiz de Seving Perçem Tepe. Şöyle göstereyim. Bunlar da yumurtladı. Şu an görüyorsunuz, tarihleri de burada. Şu an kaç yumurtası var? 2 yumurtası var. Öylece duruyorlar. Şöyle güvercinlerimize gelelim. Her zamanki gibi favorilerim güvercinlerim. Tek ana tek babadan hepsi tek soy. Şöyle göstereyim. Dişimiz yine yumurtaya yatıyor. Bu yavrumuz daha yeni yeme düşecek. Nerede o yavrum? Aha bu. Yok. Şuradaymış. En sondaki. Şöyle göstereyim. Koçak Hobi TV'ye üye olmayı unutmayalım. Instagram adresim Koçak Hobi TV. Son videomun altında sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Sahiplendirme de yapıyorum ara ara. Öyle söyleyeyim. Tekrar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.